Yani bir yer göstereceğim şimdi size. Yani şu anda Arap'tan başka hiç kimse yok içeride. Ee, yani şu an bakıyorum mesela ben, tamam mı? Yani şu an hani içeride gerçekten Türk yok. Yani gerçekten ben zaten kapıdan girerken dedim ki yani hani biz Türkler olarak girebiliyor muyuz falan filan dedim. Gerçekten şu anda içeride gerçekten yani tek Türk biziz ya.
Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Madem hafta sonu, hafta sonu biraz farklı farklı konulardan bahsetmek istiyorum. Bugün bahsedeceğim konu açıkçası zaten e, videonun da başlığından anlayacağınız üzere Arapların Türkiye'yi istilası, aslında İstanbul istilası diyebiliriz ama e, geçtiğimiz günler bir post attım, bu Araplarla ilgili bir, Arapların istilası ile ilgili bir video çekelim mi falan dedim. Birçok da insana yazmış abi sadece İstanbul'da değiller, bu Uzungöl'e falan filan da çok fazla geliyorlar. Karadeniz'de de e, Arapları çok fazla görüyoruz diyorlar. Şimdi ben aslında şunu çok net söyleyeyim. Yani bu konu hani sizler tarafından, hani bazı dediğim gibi insanlar tarafından işte ırkçılık gibi algılanabilir. Fakat aslında bu tam olarak böyle değil. Yoksa ben kimsenin gelmesine, kimsenin gitmesine en ufak bir şekilde karşı değilim. Hatta şöyle bir şey yazmış, işte Araplardan bahsediyorsun ama İngilizler de gelip gidiyor diyor. Aslında yani Arapların gelmesine de İngilizlerin gelmesine de herhangi bir şekilde karşı değilim. Hepsi gel- gelebilir, hiçbir sıkıntı yok. Fakat son dönemde şöyle bir şey oluşmaya başladı. Bunu zaten E, sosyal medyada da bence çok fazla görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Türkiye'deki bu vatandaşlıkla ilgili bir durum var biliyorsunuz. Türkiye'de vatandaşlık almayla ilgili bir durum var. Türkiye'deki vatandaşlıkla ilgili bir istisnai durum oluşturuldu. Bu iki yüz elli bin dolarlık bir yatırım yapan falan filan, bankada belli bir miktar parası olan, yanlış hatırlamıyorsam bir beş yüz bin dolar olabilir o da. Ve bunu üç yıl boyunca bankadan çekmeyen insanlara vatandaşlık verilmesiyle ilgili bir durum oluşturulmuştu. Bundan sonra aslında çok fazla Arap turist Türkiye'de görmeye başladık. Aslında ondan evvel yok muydu? Tabii ki vardı yani. Fakat e, bu turist olarak görünen bu insanların bir süre sonra turistlikten çıkıp senin benim gibi Türk vatandaşlığına geçmesiyle ilgili bir durum oluşmaya başladı. Şimdi ben aslında buna da karşı değilim. Yani bir insan Türk vatandaşı olmak istiyorsa ya olabilir. Bunun için de bir şey söylemiyorum. Fakat Arapların, özellikle bakın zengin Arapların Türkiye'ye gelmeleri Türkiye'deki çok fazla şeyi değiştirmeye başladı. Özellikle sosyo-kültürel etkinliklerimizi, bununla beraber yeme içme sektörünü, hizmet sektörünü, kira sektörünü, yani barınmayı gerçekten de inanılmaz anlamda değiştirdi. Şimdi ben kendi başımdan geçen küçük bir olaydan bahsedeceğim. İstanbul'a taşınacağım biliyorsunuz zaten, yakından takip edenler biliyordur. Bununla ilgili böyle bazı paylaşımlar da yaptım. Hatta Volkan Manav Official Instagram sayfasında mutlaka onu da takip etmeye çalışın. Şimdi ben İstanbul'da ev aramaya başladım ve aslında İstanbul'da evde belli semtlerde aramaya başladım. Yani özellikle Beşiktaş civarında bir e, ev aramaya başladım. Bununla beraber böyle ofis gibi kullanabileceğimiz de bir sistem aslında arıyorum kendime. E, biraz da böyle güvenlikli falan olması lazım. Çünkü kameralarımız var, bir sürü teknolojik cihazımız var falan. Bunların böyle daha korunaklı bir yerde tutulması lazım mutlaka. İşte aradıkça e, ya fiyatların böyle inanılmaz noktalara geldiğini görüyorum. Yani inanılmaz noktalara geliyor ve mesela bir tane ev sordum.
E, Vadi İstanbul'daydı ev. E, bir artı bir bir ev arkadaşlar. E, evde cam yok yani pencere var ama böyle açıp oh, bir nefes alabileceğiniz bir şey bile yok. Buraya beş bin lira fiyat istediler. E, ve bin lirada aidat olduğunu söylediler. Bununla beraber altı aylıkta kirayı peşin olarak istediler. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü Araplar genellikle kirayı altı aylık peşin olarak veriyorlar. Çünkü neden? Adam her ay para göndermek istemiyor. altı ayda bir atıyorum Türkiye'ye geliyorum diyor. Ben diyor buradan kirayı altı ayda bir öder giderim diyor. Zaten adamın parası da var. Onunla ilgili problem yok. Ama şimdi bunların bu şekilde ödeme yapmaya başlamaları ev sahiplerinin kiraları altı aylık peşin olarak almaya başlamalarının anlamına gelmeye başladı. Hatta ben son dönemde farklı farklı yerlerde işte iki aylık peşin alıyoruz, üç aylık alıyoruz, işte altı aylık alıyoruz diyen o kadar çok ev sahibiyle tanıştım ki yani gerçekten de normalde bizim bildiğimiz kiralık evlerde oturacağın ayın parasını verirsin ve ondan sonra da o evde oturursun. Normalde sistem yani tüm Anadolu'da böyle çalışır ama İstanbul'a baktığınızda şu anda tamamen ve tamamen altı aylık sistemlerle, yıllık kiralarla bir döngünün olduğunu görüyoruz. Bunun da bana sorarsanız olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle bu. Bununla beraber yeme içme ve hizmet sektöründen bahsettik. Şimdi yeme içme sektörüne baktığımızda şöyle bir şey olduğunu görüyoruz. Şimdi e, atıyorum mesela lüks bir restoran sahibisiniz diyelim. Tamam, böyle kafe restoran sahibisiniz diyelim. Böyle Nişantaşı'nda böyle yerler var. Bebek'te böyle yerler var falan. Şimdi menüye bakıyorsunuz, tamam mı? Ulan diyorsunuz, ben diyorsunuz makarnayı buraya işte yüz yirmi liraya makarna koymuşum. Ya diyorsunuz abi ya ucuz bu diyorsunuz. Çünkü neden biliyor musun? Gelen Arap misafirleriniz o kadar zenginler ki yani bunları ödemeyle ilgili ya onlara bu pahalı gelmiyor. Bu sefer bunları fiyatı arttırmaya başlıyorsunuz. Ya ben şu anda şunu çok net görüyorum. Yani özellikle tabii ki bu insanların gittiği yerlerden bahsediyorum. Biraz daha iyi yerlerden bahsediyorum. Şimdi orada fiyatlar tamamen uçmuş durumda. Yani e, bugün öyle bir yerde bir hamburgeri yüz elli T L'ye yiyorsunuz ama orta segment bir yerde otuz kırk T L'ye belki elli T L'ye yiyebiliyorsunuz. Yani arada uçurum var ya, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli ve ya o arası tamamlanmıyor. Yani bir elli liraya bir hamburger var, bir daha bir yüz elli liraya bir hamburger var. Yani hakikaten böyle inanılmaz bir hale gelmiş durumda İstanbul. Çünkü bu insanların ödeyebilme gücü çok yüksek ve e, oranın dediğim gibi restoran sahipleri de abi biraz daha bunları pahalı yapalım demeye başlıyorlar. Ya bir makarna yiyorsunuz böyle yerlerde seksen, doksan, yüz yirmi T L'lere makarnalar var. Ve dediğim gibi bu fiyatlar bu insanların ödeme güçlerinin çok yüksek olmasından dolayı sürekli olarak artıyor. Ve bizim gibi insanlar, yani böyle orta segment, orta düzey geliri olan insanların da buralara gitme ihtimali tamamen ve tamamen ortadan kalkıyor. Şimdi Orta segment dedik. Orta açıkçası segmenti biraz telefonlarda kullanıyoruz ama bu orta direk insanlar, orta gelirli insanlar kimdi mesela eskiden? Baktığınız zaman ben hatırlıyorum doksanlı yıllarda böyle orta direk deyince benim aklıma memurlar gelirdi, öğretmenler gelirdi, bankacılar gelirdi, askerler gelirdi. Şimdi bu insanların mesela artık orta direk değil, fakirliğe doğru gittiğini görüyoruz. Yani bir fakirlik var, bir de zenginlik var abi. İki arada bir şey oluştu ve ben hani tabii ki bunun sebebi Araplardır demiyorum. Böyle geri zekalı bir adam değilim yani. Ama e, bunun oluşmasının bir sebeplerinden de bir tanesinin özellikle bu tarz yerlerde gerçekten de Arap misafirler olduğunu düşünüyorum. Bir de bununla ilgili ben hizmet sektörünün değiştiğini söyleyeceğim. Mesela hizmet sektörü çok fazla değişti. Çünkü neden diyeceksiniz? Mesela ben geçtiğimiz günlerde bir yere gittik. Bir yerde otururken e, böyle etrafımızda da Arap misafirler var. Arap müşteriler var. Şimdi e, böyle bir Arap müşteri grubu vardı. Herhalde böyle bir altı sekiz kişilik bir gruptu onlar. Önce bir altı kişilerdi, sonra iki tane daha geldi falan. Bak nasıl yemek yiyorlar biliyor musun? Ortaya bir tane sushi tabağı söylemişler. Etrafta makarnalar, işte bilmem neler falan. Yani böyle içki koymaya yer yok masada falan. Böyle yemek yiyorlar. Ben yemin ediyorum bir tane makarna yedim. Bak yemin ediyorum bir tane makarna yedim. Bir de su içtim. Şimdi tabii ki garson da bize hani pislik gibi davranıyor. Ya aslında davranmıyor. Şimdi ona sorsam mesela yok abi olur mu efendim rica ederiz lütfen falan filan diyor ama ya şimdi, şimdi onları da anlıyorum yani sonuçta. Hani o masa e, muhtemelen oraya on beş bin lira civarında, hatta belki yirmi beş bin lira civarında bir e, hesap bırakacak. Bizim bırakacağımız hesapsa iki yüz T L, üç yüz T L civarında bir hesap. Adam yani onlara tabii ki çok daha fazla ilgi gösteriyor. Anlatamam size böyle yani. Hani bir böyle yemek yedirmediği falan kaldı garsonların. Çünkü garson şunun farkında, diyor ki ya arkadaş şimdi bu masa diyor bizim için diyor, bu masa diyor kalkarken en fazla diyor yirmi lira bahşiş bırakacak. Bunlarsa kalkarken iki yüz dolar bahşiş bırakacak diyor. Dolayısıyla artık Arapların bu kadar fazla para harcamaları ve dağıtmaları bu noktada gerçekten de hizmet sektöründe hizmet eden arkadaşlarımızın, dostlarımızın, kardeşlerimizin müşteri seçmesine bak başladı. Yani bu artık müşteri seçiyorlar. Ben şunu çok net görüyorum. Bu müşteri seçimi aslında şu anda taksilerde de gerçekten de hayata geçiyor. Geçtiğimiz günlerde bir influencer vardı. Meriç Keskin diye çok güzel bir şey paylaştı. Artık yani böyle Arap kıyafeti gibi bir kıyafet geçirmiş başına. Araplar gibi biraz giymiş, böyle makyaj yapmış, gözlük takmış kocaman falan. Eline de böyle işte e, poşetler almış. E, işte diyor ki artık bundan sonra kesinlikle ama kesinlikle beni her türlü taksi alır diyor. Ya gerçekten de taksiler bile yani Türk değil de Arap varsa alayım noktasına gelmeye başladı. Garsonlar işte Araplar gelsin diyor. Mekan sahibi Türklere yer vermek istemiyor. Araplara yer vermek istiyor. Yani ben Araplara karşı falan değilim ama Arapların Türkiye'de olması ve böylesine çılgınlarcasına para harcamaları Gerçekten de kendi ülkemizde turist gibi olmamıza sebebiyet veren detaylardan bir tanesi. Şimdi ben yine geçtiğimiz İstanbul gezisinde, <laughs> ziyaretinde öyle söyleyeyim, bir e, görüntüyle karşılaştım. Bunu Volkan Manav Official Instagram sayfasından paylaştım. Mutlaka mutlaka lütfen e, beni de takip edin çünkü burada orada çok fazla böyle enteresan paylaşımlar yapabiliyorum. Bir mekana gittik arkadaşlar. Böyle Kuruçeşme'de bir kafeye gittik. Kuruçeşme'de gittiğimiz kafeye girdik. Bakın yemin ediyorum girişte samimiyetimle, ya şuradan kalkmak nasip olmasın, yemin ediyorum bak girişte adama şunu söyledim. Dedim hocam Türkler girebiliyor mu dedim. Çocuk gülümsedi, tabi abi olur mu öyle şey falan filan. E, Türkleri ayrı yere oturtuyoruz dedi. Türkleri ayrı yere oturtuyoruz dedi. Bu video ile ilgili ırkçılık falan diyebilir ya abi, bundan daha büyük ırkçılık var mı? Türkler başka bir yerde oturuyor. Araplardan rahatsız olduğumuz için başka bir yerde oturtuluyoruz. Araplara başka bir yer yapılmış. Vallahi bilmiyorum ya, ben hayatımda böyle bir şeyin olacağını öngöremezdim bile ama gerçekten de böyle bir şey var. Neyse mekana girdik, böyle mekandan giriyorum arkadaşlar. Her yer Arap bakın. Her yer, her masada Arap var. İçeride tamamen Arapça konuşuluyor. İçeride Arapçada hafiften böyle bir müzik de çalıyor. Bununla beraber biz yan tarafta, arka tarafta böyle bir yere geçtik. Tabi orası da çok güzel. En ufak bir problem yok. Yani böyle Türkleri kötü yere oturtuyorlar falan. Kesinlikle öyle bir şey söylemem ama Türkleri ayrı bir yere oturtmuşlar. Dediğim gibi işte Araplar başka bir yerde oturuyor mekanın içinde. Yani böyle bir şeyle karşı karşıya. Adamlar zaten dediğim gibi yani e, Türk'ün gelmesini aslında istemiyor. Türk'ü daha böyle küçük bir yere sığdırmışlar onları. Türklerde daha az masa konmuş. Araplara daha fazla masa tabii ki bırakılmış ve çünkü onlar çok daha fazla gelir getirdiklerinden dolayı mekana, yani Türklerin hani bak şuna geliyor laf yani. Hani mekan sahipleri açısından söylüyorum. Hani Türklerin Allah belasını versin, gelmesinler yerine biz Araplarla yola devam edelim. Çünkü onlardan çok daha fazla para alabiliyoruz noktasına sistemin gelmeye başladığını görüyorum. Benim Arapların Türkiye'ye gelmesiyle, para harcamasıyla, buradan alışveriş yapmasıyla ilgili en ufak bir sorunum yok. Fakat bu dejenerasyon, yani onların bu ülkeye gelmesi ve böylesine çılgınlarcasına kanyonlarda falan para harcamaları bizim Türkler olarak hiçbir şekilde değerimizin olmamasını sağlamaya başlıyor. Bu da Türklerin Araplarla para yarışına girmesine sebebiyet veriyor ve bu mekanlarda, yani bu tarz yerlerdeki normal bizim gibi, sizin gibi normal insanın oturması, barınması, yemek yemesi ya da kahvaltı yapmasının tamamen önüne geçen şeylerden bir tanesi haline geliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, o kafeyle ilgili biz oraya gittik ama yani çok iyi davranıldı. Yani burada hani yanlış anlaşılmasın, hani Türklere kötü davranıyor falan, kesinlikle öyle bir şey değil. Yani mükemmel bir şekilde davranıyorlar ama dediğim gibi hani biraz ben şeylerde bu mekan sahiplerinin çok da fazla Türklerin gelmesini istemediğine şahit oldum. Sizin görüşlerinizi bu konuda çok fazla merak ediyorum. Yani siz Arapların, zengin Arapların özellikle Türkiye'ye gelmesini, bakın ben burada Afgan göçünden bahsetmiyorum. Ben burada efendime söyleyeyim Suriyeli göçünden bahsetmiyorum. Ben burada fakir fukara insandan bahsetmiyorum. E, ben şunu da görüyorum. Yani Türkiye işte e, bu şekilde tamam göçmenler çok fazla geliyor diyebiliriz. Siyasi göçmenler, başka bir şeyler, şunlar bunlar falan filan. Fakat Türkiye'den de gidiyor. Ben Gün geçmiyor ki sürekli olarak Twitter'a giriyorsun. İşte Türkiye bir tane mühendis kaybetti, Amerika bir tane dadı kazandı falan yazan birçok insan var. Yani Türkiye'den de insanlar göçmen olarak gidiyorlar. Türkiye'de insan göçmen olarak gidiyorlar. Önemli olan şey bakın bu göçmenlerin, ben bu Arap turistlerden bahsediyorum. Ben göçmenler için en önemli şey Türkiye'nin belli bu siyasi ve ekonomik konjonktürüne, sosyal hayatın entegre edilebilmesiyle ilgili bir durumları var. Buna entegre edilebilirlerse burada problem yok. Yoksa hatırlayın abi, seksenli yıllarda çok iyi hatırlayacaksınız. Bulgaristan'dan biz o kadar çok Türk göçmen aldık ki yani e ne oldu abi? Ama adamlar geldiler ve oranın kurallarını ve sosyal hayatını etkilemeden gayet güzel bir şekilde bir hayat kurdular ve bizle beraber yaşamaya devam ettiler. Açıkçası benim burada bahsettiğim şey bakın bu kesim değil. Benim burada bahsettiğim ki onu zaten oraya girmiyorum. Yani orayı politikacılar paylaşsın, siyasetçiler tartışsın. Bu işi yapan efendim sosyologlar var. Bunları bırakıyoruz. Ben gördüğümü anlatmaya çalışıyorum size. Ben burada göçmenlerden bahsetmiyorum. Ben burada Arap zengin yabancı turistten bahsediyorum. Yani onlar turisti ama artık vatandaş. Onlar da senin benim gibi oy kullanmaya hakları var ve burada kalmaya, yaşamaya, vergi vermeye hakları olan insanlardan bahsediyoruz. Gerçekten yorumlarınızı çok fazla merak ediyorum. Bakalım bu önümüzdeki süreç neler gösterecek bize. Şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.